Selamlar herkese. ENDA Enerji Holding'in halka arz bilgileriyle sizlerle birlikteyiz. Halka arz fiyatı 17 lira 44 kuruş olarak belirlenmiş. Talep toplama tarihi 5-6-7 Şubat tarihlerinde talep toplaması yapılacak. İşlem kodu da ENDAE olarak açıklandı. Halka arz bilgilerine baktığımız zaman halka arzın büyüklüğü 1.7 milyar TL. Fiili dolaşımdaki oranı %22.44 olacak. Katılım endeksine uygun değil ve dağıtım yöntemi bireysele eşit şekilde dağıtılacak. Kullanım alanına baktığımız zaman gelen fonların tamamı işletme sermayesi olarak kullanılacak. Toplamda 100 milyon adet lot dağıtım yapılacak. Yurt içi bireysel için 80 milyon, yurt içi kurumsal için 20 milyon lot ayrılmış durumda. Nasıl katılabiliriz? Halka arz menüsünden katılabilirsiniz. T1 ve T2'deki varlıklarınızla bu halka arza katılamazsınız. Katılım yapılamayacak kurumları da bu şekilde listeledim. Buradan bakabilirsiniz. Peki kaç lot düşer? 100.000 katılımda 800 lot düşer ve 13.952 TL yapar. 200.000 katılımda 400 lot, 300.000 katılımda 267 lot, 400.000 katılımda 200 lot, 500.000 katılımda 160 lot ve 600.000 katılımda 133 lot düşüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bir de beğeni bırakmayı unutmayalım. Hoşça kalın.